Merhaba sevgili çocuklar. Yaklaşık üç aydır sizlerden ayrıyız ve iki ay sürecek yaz tatiline çıkmak üzeresiniz. Bizler gelişmenize etki eden faktörlerin ailenizden sonra en başına gelmekteyiz. Bunun bilincinde olarak birlikte olduğumuz süre içinde sizlere en iyiyi, en doğruyu ve en güzelini vermeye çalıştık. Sizinle yorulup yine sizin tatlı bakışlarınızla dinlendik. Her insanın bir değer olduğu inancı içinde yeteneklerinizi ortaya çıkarıp geliştirmeye gayret ettik. Bu inançla eğer hayatınıza bir pencere açıp temelinize birkaç damla su, ufkunuza bir tutam ışık olduysak ne mutlu bize. Sevgili öğrencilerim, yaz tatili süresince sürekli okuyun. Kendinizi çağın gerisinde bırakmayın. İlmin en doğru yol olduğunu bilinci içinde olun. Kendi mutluluğunuzla yetinmeyip toplumun mutluluğu için de çalışın. Birbirinizi sevin ve paylaşmayı bilin. Araştırıcı ve yaratıcı olun. Başkalarının fikirlerine saygılı olun. Vatanınızı ve milletinizi sevip yükselmesi için çalışın. Yaz tatilinizin değerli ailelerinizle birlikte sağlıklı, başarılı ve mutlu geçmesini diliyor. Hepinizi ayrı ayrı gözlerinizden öpüyorum. Aramızdan ayrılan dördüncü sınıf öğrencilerime yeni okullarında başarılar diliyorum. Yapamadığımız mezuniyet törenleri için ilk fırsatta bir araya gelmek için gerekli çalışmaları yaptığımızı söylemek isterim. En kısa zamanda sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi tatiller.